Herkese merhabalar, ben Hikmet. Evet sevgili dostlarım, Güneş, yükselen ve Ay burcu Aslan olanlar. Kıymetli arkadaşlarım, 7-13 Mart haftasında siz sevgili aslanlara nasıl etkiler olacak? Çok sayıda sabit yıldızla etkileşim var, kavuşum var. Bunların enerjileri, bunların etkileri burcunuza nasıl yansıyacak? Bunları konuşuyor olacağız bu haftaki videomuzda. Videoya hemen geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olur, videoyu beğenir ve bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, 7 Mart Pazartesi günü Venüs ve Mars artık Kova burcuna yerleşecek. Yani siz sevgili aslanlar için 7. ev alanlarınıza Venüs ve Mars yerleşmiş olacak. Zaten halihazırda Satürn ve Merkür de bu alanlardaydı. 7. ev konularınız çok hareketlenecek. Gündeminiz daha çok yoğunlukla bu konular olacak. 7. ev dediğimiz, eğer evliyseniz eşiniz ile ilgili konular veya partneriniz, ortaklık yaptığınız, yani hayatta beraber yol aldığınız kişileri ifade eder. Sizin dışınızdaki, karşınızda muhatap olduğunuz kişilerle olan iletişimlerinizi ifade eder. Bu sevdikleriniz olabilir, bu işbirliği yaptığınız kişiler olabilir, rakipleriniz olabilir. Sizinle diyalog olarak uyum içinde olmayan, sizi düşman olan kişilerle olan ama mecburiyetten görüşmek zorunda olduğunuz kişiler de olabilir. Sizin dışınızdaki kişilerle iletişimleriniz veya ticari bağlantılarınız, ortaklıklarınız, diplomasi, resmiyet, ticari anlaşmalar, denge, hak hukuk konuları ya da vekalet verdikleriniz gibi konuları da ifade edebilir. Bu konularla ilgili 1,5 ay kadar gündeminiz daha yoğun olacak. Bir dereceye ilerlediği zaman Venüs ve Mars, Altair sabit yıldızı var bu alanda. Yani bir derece Kova'daki Altair sabit yıldızının kavuşumuyla gözü karalık, inatçılık, maceracı yönünüzün daha çok ortaya koyduğunuz durumlar yaşayabilirsiniz bu 7. evle ilgili. Belki evlilik ile gözünüzü karartıp hiç ummadığınız ya da beklenmedik bir hareket yaparak, aileniz belki sizden beklemiyordur. Bir anda evlilik kararı alabilirsiniz ya da ayrılık kararı alabilirsiniz ya da ortaklık kararı alabilirsiniz. Bir ticari ortaklığa başlayabilirsiniz. Yani gözünüzü kararttığınız, maceracı bir yol almak istediğiniz durum yaşanabilir ya da inatlaşma. Yani karşınızdakilerle bir inatlaşma etkileri de getirebilir. Ama Ay Boğa'da başlıyoruz haftaya. Yani hafta başında huzur ve güven arayışımız daha ön planda olacak. O yüzden bu inatçılık ve maceracı yönü kullanırken daha huzurunuz için, daha güven duygularınız, durumunuz için bir girişimler yapıyor da olabilirsiniz. 2 derece ilerlediklerinde ise bu sefer de Giedi sabit yıldızıyla kavuşum yapacaklar ve güvensizlik, şüpheci tavırlar, fedakarlık durumları ya da beklenmedik tuhaf gelişmeler gibi etkiler de getirebilir.
Bu sabit yıldızın etkisiyle yine 7. ev, yine karşınızdakilerle ilgili bir konuda şüphe duyabilirsiniz. Güvensizlik içinde olabilirsiniz. Daha dikkatli olmalı, tavırlara veya attığınız adımlara, attığınız imzalara karşı temkinli olmalısınız. Eğer içinizden bir his, bir ses, güven duymamalıyım diyorsa mutlaka bu konunun üzerine gitmeli, daha dikkatli adım atmalısınız. Haftanın 4. gününe geldiğimizde ise yine 3 dereceye kovaya ilerlediğinde Mars ve Venüs bu sefer de sabit yıldız olarak kraliyet sabit yıldızı Fomalhaut ile bir kavuşum yapacak. Bu güzel etkileri olan bir sabit yıldızdır. Bereket, bolluk, büyüme, finansal destek, başarı ve güçlenme gibi güzel ve güçlü etkiler getirebilir. Saydığımız konularda yine iletişim, evlilik, partner, sevgili, ortaklık konularında güzel etkileşimler, güzel enerjiler getiriyor olabilir. Yani Perşembe gününe kadar biraz gergin açılar olabilir. Belki şüphe durumları gergin olmasa da dikkat edilmesi gereken durumlar olabilir ama dördüncü gününden itibaren, Perşembeden itibaren hafta geneli daha güzel etkilerle ilerleyebilirsiniz 7. ev alanlarınızda. Jüpiter de hafta başında 15 derece balıkta Achernar sabit yıldızı ile kavuşum yapacak. Sabırlı olmak, ibadetle ilgili, inançlarla ilgili güzel, güçlü etkiler getirebilir. Soyluluk durumları, güçlü olma, başarılı olma gibi etkileri de yaşatabilir. 10 Mart Perşembe gününe geldiğimizde ise az önce saydığımız 7. ev alanlarında Merkür'ün olduğunu söylemiştik. Buradan ayrılarak Balık burcuna, yani siz sevgili aslanların 8. ev alanlarına geçecek Merkür. Bu sefer de Güneş, Jüpiter ve Neptün 8. ev alanınızdayken Merkür'ün buraya gelişiyle 8. ev konularınız daha çok hareketlenecek. Şimdi de daha çok krizli durumları deneyimleme, yepyeni bir dönüşümün içinde olma, değişimin içinde olma, kendinizi bir değişim rüzgarının içinde bulabilirsiniz. Veya ödemeler, finansal konular, parasal giderler, ortak ailenin parası ya da miras konusu, nafaka konusu, kredi gibi konuların içinde bulabilirsiniz. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler, görüşme trafiği, bağlantılar yaşanabilir. Hayal edilene bir adım daha yaklaşma, ulaşma etkilerini yaşatabilir. Ama buradaki Neptün'ün etkisini unutmamak lazım. Bu evde bir de Neptün var. O yüzden hayal edilenle gerçek uymayabilir. Bu konularda biraz daha dikkatli ve temkinli olmalısınız.
Merkür 8. evinizde ilerlerken 12 Mart Cumartesi günü 4 dereceye geldiğinde Deneb Adige sabit yıldızı ile kavuşum yapacak bu sefer de. Parasal konularda, finansal konularda, bilimde, eğitimde, sanatta, estetikte güzel etkiler ve başarılar getirebilir. Belki parasal konularda ortak ailenizin bir geliriyle ilgili konuda tıkandınız. İşte bu sabit yıldızın etkisiyle güzel etkileşimler olabilir veya kredi ödemelerinde, kredi kartınız ile ilgili sıkıntılarda, nafaka ile ilgili belki karşı taraf ödemedi, sıkıştınız. Bununla ilgili güzel bir etki olabilir veya estetik konularında, sanatsal konularda, kazancınızı bu tür konulardan yapıyorsanız, geliriniz bu tür konulardansa sanatsal etkiler veya estetikle ilgili yaptırmanız gereken bir cerrahi durum varsa bunlarla ilgili olumlu etkiler alabilirsiniz. 13 Mart Pazar günü ise önemli bir açı var. Saat 14.42'de Güneş ve Neptün kavuşumu yaşanacak. 22 derece balıkta olacak. Güneş gerçeklikler, Neptün hayallerdir. Ve bir de Balık burcunda gerçekleşmesiyle bu kavuşum az önce saydığımız konularda, yani ortak finansal konular, krizleri deneyimleme, bağımlılıklarınızdan kurtulabilme, yepyeni değişim dönüşümleri yaşadığınız 8. ev alanlarınızda hayallerinize kavuşma etkilerini ya da net görme, daha net farkına varma durumlarını yaşattırabilir. 22 derecede olacak demiştik bu kavuşum. 23 derecede 1 derece fark ile Merkap sabit yıldızı da bu kavuşuma etki edebilir. Kesici aletler, yanıcı ateşli aletlere dikkat etmeliyiz. Bu sabit yıldızın etkisiyle ev kazalarına veya ters durumlara karşı hafta sonu temkinli ve dikkatli olmalıyız. Evet sevgili aslanlar, bu hafta 7-13 Mart haftasında aşkta, sevgide, parasal konularda nasıl etkiler var derseniz artık biten bitti. Kavgalar edildi. Ne yaşandıysa yaşandı. Ya düzeltmenin yoluna gittiğiniz bir haftada olacaksınız ya da yepyeni bir yol ayrımında, yani yeni başlangıçlar içinde de olabilirsiniz. Parasal konularda da yeni gelirler ya da yeni destekler aldığınız güzel etkileşimler ya da iletişimlerde olduğunuz bir haftada olabilirsiniz. Mart ayı genelini ve burcunuza etkilerini merak ederseniz de burcunuza ait Mart aylık videoyu dinleyebilirsiniz kanalımdan. Diğer yandan merak ettiğiniz her konuda kayıplarınız olabilir veya farklı bir konuda soru sorabilirsiniz. Tek soruluk horari danışmanlığı alabilirsiniz. Ya da ilişki uyumları, şu kişiyle uyumlu olacak mıyım gibi bir sorunuz varsa sinastri haritası danışmanlığı alabilirsiniz. Ya da doğum haritası danışmanlığı için Instagram adresimden, DM'den veya telefon numaramdan, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz.
İlginiz için de yoğun talebiniz, desteğiniz ve takdir dolu yorumlarınız için de buradan ayrıca teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız. Yeni haftada, yeni videolarda, yeni yorumlarda görüşebilmek dileğiyle diyorum. Mutlulukla, aşk, para, sağlık, huzurla geçireceğiniz bir haftanız olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.